Kimsin? Gel Bekir gel.
Sözünü kesmesene. Horoz evladım.
Yani bir kadını sevdiğim için, iman itikat sahibi yaşlı bir adamı öldürmediğim için kabahatli benim, öyle mi?
Evet.
Sence anlamlı bir hayat sürmenin tek yolu reisin emirlerine uymak mı? Belki Mertçe yaşamak için biraz da sorgulamak gerekiyordur. Kefenimiz cebimizde gezmekten zombileştik belki de. Hı?
Ne diyorsun ya sen? Zombi mombi. Delirdin mi?
Bilmiyorum. Delirdim belki de. Şeytanın atına bindim, dört nala cehenneme koşuyorum.
Söyle bana. Paran var mı?
Ha? Var ulan var var.
İtibar.
Evet.
Kızlar.
Ne diyorsun oğlum? Ne olmuş kızlara?
Dilediğin kızla yatıyorsun.
Yani öyle sayılır.
<laughs> Allah'tan belanı mı arıyorsun? Güzel ortamı bozuyorsun.
Ne yapayım sen söyle.
Unut kızı. Sakın. Bırak.
Sevdiklerini unut. Öldürdüklerini unut. Kendini unut. Tamam Bekir, öyle yapayım.
Ya işte kurulu düzeni bozuyorsun. Hiçbir şeyi değiştiremezsin. Hiçbir şeyi.
Düzeni çoktan bozmuşumdur belki de.